Merhaba arkadaşlar, Private Label Guide'dan Ahmet ben. Kanala hoş geldiniz. Bugün size Amazon'a nasıl ürün videosu yükleriz bundan bahsediyor olacağım. Hatta birkaç tane örneğin üzerinden birlikte gideceğiz. Bir rapor var, onu beraber yorumlayacağız. Ee, bunları üzerinden geçiyor olacağım. Ürün videoları önemli arkadaşlar. Çünkü bir ürünün e, sonuçta bir insan sat-, internetten satın alırken bunu buna dokunamıyor. Bunu sadece fotoğraflardan ve videolardan görebiliyor. Ve bir fotoğrafa kıyasla bir ürünü bir videoyla anlatabilmeniz, fonksiyonlarını gösterebilmeniz, e, kullanımını anlatabiliyor olmanız çok daha kolay ve çok daha detaylı anlatım yapabiliyorsunuz. Haliyle bir müşteri de yüksek kaliteli bir video gördüğünde, iyi hazırlanmış bir video gördüğünde ürüne olan güveni artıyor ve ürünü satın alma eğilimi daha da artmış oluyor. Hatta Amazon Seller University'ye göre videosu olan ürünlerin yüzde dokuz nokta yedi oranına kadar daha fazla satış yaptığı tespit edilmiş. Bu da bence gayet yeterli. Video yüklememiz için yeterli bir veri. Video yüklemek için arkadaşlar en az üç ay veya daha fazla süre boyunca bir Amazon hesabınızın olmuş olması gerekiyor. Satış yapıyor olmuş olmanız gerekiyor. Herhangi bir brand register'ınızın olması veya olmaması fark etmiyor. İki durumda da ürün videosu yükleyebiliyorsunuz. İsterseniz şimdi bir ekran paylaşayım. Oradan, e, diğer konuların üzerinden geçelim. Şimdi arkadaşlar nasıl video yükleyeceğimizi göstermeden önce burada bir şey göstermek istiyorum. Manage Product Videos diyelim. Hatta F A Q diyelim. Manage Product Videos F A Q. Şimdi bunu açtım. Bu ne arkadaşlar? Sıkça sorulan sorular ürün videosu yüklemekle ilgili. Ben muhtemelen birçok sorunuzu cevaplamış olabilirim eğer varsa. Bunlara buradaki sorulardan da cevaplarını bulabilirsiniz. Video çok uzun olmaması açısından size sadece böyle bir kısa yol gösterdim. İşte videoyu editleyebilir miyim? Ne tür ürün videoları yükleyebilirim? Ya da farklı video tipleri nelerdir gibi birçok burada ya da farklı işte dillerde video yükleyebilir miyim? Gibi gibi birçok sorunun cevabını buradan ulaşabilirsiniz. Ya da cevabını buradan ulaşamıyorsanız eğer yorumlarda sormak isterseniz de biz bunları cevaplamak isteriz sizin için. Bunu da gösterdikten sonra isterseniz video eklemeye geçelim. Şimdi arkadaşlar bunun iki yöntemi var. Menü, menüden geldiğimde ben de kataloğun altında, inventory'nin altında olabilir sizde. İki tarafta da olabiliyor. Kataloğun altından ister Upload Images'tan ister Upload and Manage Videos kısmından yapabiliyorsunuz. Upload Images kısmından nasıl yapıldığını göstereyim. Sonra diğer taraftan devam ederiz. Buraya girdiğimde arkadaşlar Image Manager var burada. Image Manager'a geldikten sonra burada sol taraftan A S I N veya S K U ile ürünü arayabiliyorsunuz. İlgili ürünü seçtikten sonra bu ürünle ilgili görselleri, videoyu ya da üç D model varsa bunu buradan yükleyebiliyorsunuz. Videoya geldikten sonra burada gerekli yerleri doldurarak yapıyorsunuz. Şimdi diğer taraftan bu kısımların üzerine de değineceğim. Şimdi diğer tarafta ne demiştik? Kataloğa geldim. Buradan Upload and Manage Videos dedim. Buraya geldiğimde arkadaşlar burada bir ekran var. Böyle bir ekran çıkıyor karşımıza. Şimdi diğer kısımlara geleceğim. Önce, e, yüklemenin nasıl yapıldığını göstereyim. Buradan Upload Video kısmından ya da en altta da var. İkisinden birine tıklıyorum. Tıkladıktan sonra böyle bir sayfa geliyor. Buradan Upload Video kısmına tıklayıp açılan pencereden ilk kendi videonuzu seçip yükleyebiliyorsunuz. Burada arkadaşlar video requirement'larında, e, formatının M P dört ya da M O V olması gerekiyor.
beş gigabaytın altında olması gerekiyor videonun ve dört yüz seksen p veya daha yüksek kalitede olması, çözünürlükte olması tavsiye ediliyor. Bunlardan da bahsetmiş olayım. Ayrıca yine burada detaylı anlatmış. Kısaca şunu diyor. Amazon oluşturduğunuz videolarda müşterileri Amazon'un dışına yönlendirebileceğiniz linklerden, işte ne bileyim işte Instagram sayfanızdan vesaire vesaire gibi e, müşteriyi dışarı yönlendirecek şeylerden bunu yasaklıyor. Yani bunu yapmamanızı istiyor. Bundan da bahsedeyim. Bu tarafa geldiğimizde arkadaşlar burada title kısmı var. Bu title'a yazdığınız kelimelerle arkada kelimelerde indeksleniyorsunuz arkadaşlar. O yüzden buraya yazdığınız title önemli. Tabii ki tamamen tamamen keyword'le de dolduram-, dolduramazsınız buraya. Hem müşteriler tarafından okunaklı hem de aynı zamanda sizin ürününüzle ilgili görünmek istediğiniz keywordlerden oluşan bir title oluşturup altmış karaktere geçmeyecek şekilde burada yazabilirsiniz. Alt tarafta da arkadaşlar A S I Ns kısmı var. Burada hangi ürünün altında görünmesini istiyorsanız videonun bu A S I N'leri buraya yükleyebiliyorsunuz. Bu bir de olabilir, birden fazla da olabilir. Yani her video sadece bir ürünün altında görünmek zorunda değil, birden fazla ürünün altında da görünebilir. Burada bir, birkaç tane A S I N ekleyecekseniz arkadaşlar A S I N'leri virgüllerle veya boşluklarla ayırabileceğinizden bahsetmiş burada. Video type'ları kısmı burada bu zorunlu değil ama atıyorum mesela barfix barı satıyorsunuz ve bunun bir kurulum videosunu yüklediniz. Bunu setup seçerseniz müşteri o yani onu ayrıyetten type olarak da görmüş olur. Ama bunu yapmasanız da çok da büyük bir problem değil. Zaten ürünün altında görüneceği için çok önemli değil. Burada Brand Association kısmında markanızı seçiyorsunuz. Language of Video'da burada videonun dili hangisi ise ilgili dili seçiyorsunuz. Thumbnail kısmı arkadaşlar bence önemli. Ee, en azından video üç farklı yerde görünüyor. Şimdi onlara da geleceğiz ama e, bunların birinde thumbnail kısmı önemli. Şimdi burada thumbnail'ın formatından bahsedilmiş. İşte JPEG, P N G gibi formatlar ve beş, beş megabaytın altında işte altı yüz kırka üç yüz altmış piksel çözünürlükte minimum, e, ya da üç bin sekiz yüz kırka iki bin yüz altmış piksel maksimum olacak şekilde planlanması gerekiyor. Bunu eğer siz yapmazsanız Amazon otomatikman sizin koyduğunuz videodan bir kesiti buraya thumbnail olarak oluşturacaktır. Bunu da doldurduktan sonra submit deyip video yüklüyorsunuz ve review kısmı, review süreci başlıyor. Şimdi video yükleme burada bu kadar aslında ama dediğim daha konuşmak istediğim kısımlar var. Şimdi burada yüklediğimiz videoların göründüğü bir ekran var arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buradan süresini seçebiliyorum. Yani bu sayfada eski yüklediğim videoların son on iki aylık performansını görmek istiyorsam son on iki ayı seçiyorum burada. Daha sonra bu aşağıda raporu indirebiliyorsunuz ya da buradan şu barı çekerek de ilgili video ile ilgili verileri görebilirsiniz. Örnek veriyorum, bu ilk baştaki video işte bin altı yüz on dokuz kere görüntülenmiş. Video otuz dört saniye. Ortalama yirmi bir saniyesini izlemiş müşteriler. Bu videoyu izledikten sonra bunun satışa dönme oranı yüzde ikiymiş. Product Clicks, bu kısma geleceğiz. Videonun göründüğü yerleri gösterdiğimde bu kısma da geleceğiz. Buradan video ile ilgili e, bir takım çıkarımlar yapabiliyoruz. Hatta şimdi benim diğer markada bu raporu aldım çok daha fazla video olduğu için. Orada bir örnek üzerine gitmek istiyorum. Şimdi bu ilk videoda arkadaşlar altı bin beş yüz doksan bir görüntülenmesi varmış son on iki ayda. Ortalama on bir saniye görülmüş. İşte yüzde altmış birmiş bu ortalama görünme süresi ve bunun satışa dönme oranı yüzde dörtmüş. Şimdi bu duration percentage'i şununla ilgili bir fikir verebilir arkadaşlar. Bu videoyu insanlar izlerken sıkılıp çıkıyor olabilir. Mesela bu şu yüzde yirmi yedi çok düşük. Yani, e, bu videonun insanlar yaklaşık otuz saniyelik bir video ve insanlar bu videonun işte daha yüzde otuzunu izlemeden sıkılıp bu videodan çıkıyorlar. Bu hani videonun daha iyileştirilebileceği ile ilgili bana fikir veriyor. Ya da mesela burada örnek veriyorum şu yüzde dörtlük video diğerlerine nazaran çok az convert etmiş. Burada demek ki videonun her ne kadar bu video şimdi yüzde altmış bir izlenmiş görünüyor ama videonun tamamı zaten on yedi saniye olduğu için bu kendi başına hani insanlar çok beğenip izliyor gibi bir yere varamayız buradan. Bu conversion rate bize aslında bu videonun daha iyileştirilebileceği ve bunun, e, satışa dönmesiyle ilgili daha başarılı video çekilebileceği ile ilgili bana fikir veriyor. Clicks kısmına tekrardan geleceğim. Bu şekilde bu raporu yorumlayabiliriz ve eğer daha iyi videolar gerekiyor mu gerekmiyor mu bununla ilgili bir fikir edinebiliriz. Bu raporu bu şekilde göstermek istedim. Şimdi bir örnek üzerinden size videolar kaç kısımda görünüyor, bu kısımlar neler, bunları gösteriyor olacağım. Şöyle bir rakip örneğine gelelim. Şimdi burada bu arkadaş böyle bir ürün satıyor. İlk başta arkadaşlar videolarım ilk başta bir şu medya dediğimiz medyaları yüklediğimiz main image'leri vesaire yüklediğimiz şu kısımda görünüyor. Bu birinci kısım. Daha sonra aşağı indiğimde şurada videos kısmı var. Bu kısımda görünüyor. Bu ikinci kısım. Üçüncü kısımda rakiplerimizin videolarının olduğu kısımda görünebiliyor. Yani bu videos kısmında şurada videos for related products var. Yani benzer ürünlerle ilgili videolar var. Bu kısımda da sizin ürününüz görünebiliyor. Yani mesela bu şuna mesela gelelim. Mesela burada bir video çıktı karşıma ve bu videonun altında bir ürün var. Şimdi ben bu ürünü açtığımda dikkat ederseniz bu ürün bizim içinde olduğumuz ürün değil. Haliyle bu raporda gördüğümüz bu klikler buralardan, yani bu videos barından gelen klikler. O yüzden thumbnail kısmı önemli. Çünkü mesela insan, yani burada müşteri bir videoya bakarken altta thumbnail'ı çok çekici olan bir video varsa ona tıklama eğiliminde olacak. Ona tıkladıktan sonra da o kişinin ürününe tıklayabilir. Çünkü o kişinin videosunda onun ürünü organik olarak görünüyor olacak. Reklam verilmediği sürece, reklam yoksa. Yani bu üç kısımda görünüyor videolar. Şimdi bir ürün sayfasına arkadaşlar birden fazla video yükleyebiliyoruz. Mesela bu satıcının videolarına gelip tıkladığımda şurada videos for this product kısmı arkadaşlar bu adamın bu ürün için yüklediği videolar. Burada iki tane video yüklemiş. Mesela burada toplamda fotoğraflarına tıklarsam toplam iki, dört, yedi tane fotoğrafı var. Bir tane videosu var ve burada iki tane videosu var. altı fotoğraf iki videodan bir tane video görünüyor ve diğer videoyu görmek için müşterinin videoya tıklaması gerekiyor. Keza bu da mesela farklı bir örnek. Burada da fotoğrafa tıkladım. Bu da bir kedi maması makinesi.
Burada mesela dokuz tane normal fotoğrafı var. Videolarda mesela bu sayfada altı görsel görünüyor. Videoya tıkladığımda kişinin Videos for this product kısmında üç tane video görünüyor. Bu şu demek oluyor. Siz bir ürüne birden fazla video yüklediğinizde sizin burada görünen fotoğraflarınızdan biri ikisi eksilmiyor. Yine video kısmınız sadece bir tane olarak görünüyor ama o videoya müşteri tıklarsa daha fazla video yüklediyseniz onları da görebiliyor. Fotoğraflarınızda bu anlamda bir kayıp olmuyor yani. Bundan da bahsetmek istedim. Evet, bugün Amazon'a nasıl ürün videosu yükleriz? Bunun üzerine konuştuk. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.